Toplum kararını vermiş ve toplum diyor ki A K P artık gidiyor. Tek adam rejimi gidiyor ve bu ucube sistemin son günleri. İşte bunu sadece ben değil, iktidar çevreleri de görüyor. Ankara'da görüyor, Erdoğan da görüyor. Erdoğan'ın etrafındaki avaneleri de görüyor. İçinde yaşadıkları panik bundandır. İçinde yaşadıkları telaşe o koltukları kaybetme endişesidir. Ankara'da yaptıklarını, Türkiye genelinde yaptıklarını yerelde de yapmaya çalışıyorlar. Geçtiğimiz aylarda Melih Gökçek bir fotoğraf koydu kendi e, Twitter hesabından bir fotoğraf yayınladı. Dedi ki işte gör bunlar P K K'lı teröristler, Turhan Çömez, sen bunlarla beraber yan yana fotoğraf çektirdin. Hadi kalk bakalım bunu açıkla, bu nedir diye bir tweet hesabından bir mesaj yayınladı. Ben de dedim ki ey jeliboncu iyi Melih, yine jelibona bastın, yine hata yaptın her zaman olduğu gibi. Bak dedim, o fotoğrafın yarısını kesmişsin. O fotoğrafın öbür tarafında Türk Büyükelçisi var. Cumhurbaşkanını temsil eden, Türk devletini temsil eden Türk Büyükelçisi var. Türkiye Cumhuriyeti'nin başkonsolosu var. Bunları kesmişsin ve yanımdaki o devirde belediye başkanı olan, Londra'nın kuzeyindeki Haringey'in belediye başkanı olan bir adama P K K'lı diyorsun, bir İngiliz milletvekiline P K K'lı diyorsun, yanımızdaki kişileri de çıkartıp onların tanınmasını engelleyerek topluma bir operasyon yapmaya çalışıyorsun. Ha şunu da söyledim, bak dedim Melih, unutmuşsun. Bak burada terörist dediğin adamın Emine Erdoğan'la fotoğrafları da var. Ha biraz daha ileri gidersen Tayyip Erdoğan'la fotoğraflarını da koyacağım. Onu da söyleyeyim. Ya insan bu kadar mı alçalır? Bu kadar mı küçülür? Bu kadar mı basitleşir? Bu kadar mı korkar? Bu kadar mı seviyesizleşir? Peki ne oldu? Melih Gökçek'in
O tweet'i de ekrana getireyim e, Turhan Bey.
Evet.
E, izleyiciler de görsün.
Evet.
Evet.
Bu Melih Gökçek'in yaptığı kara propaganda, o gösterdiği işte terörist dediği, efendim P K K'lı dediği isimlerde bir belediye başkanı. Burası da benim Londra'daki çalıştığım sağlık merkezinin kliniğinin açılışı. Fotoğrafların etrafında, etrafında açtığınız zaman bir e, İngiliz büyük şey göreceksiniz, e, milletvekili göreceksiniz. Biraz daha açtığınız zaman e, benim yanımda hem sağımda hem solumda Türk Büyükelçisi ve Türk Başkonsolosunu göreceksiniz. Bunları kesmiş, yok etmiş. Ondan sonra demiş ki bunlar işte P K K'lı şudur budur. Peki. Şimdi yemedi içmedi. İktidar çevrelerinin beslediği yerel gazeteler aldılar bu fotoğrafları, çarşaf çarşaf kara propaganda yapıyorlar. Diyorlar ki işte Çömez'in e, Londra'da işte P K K'lılarla fotoğrafları. Ya siz bu kadar mı akıldan yoksulsunuz? Bu kadar mı izandan yoksunsunuz? Bu kadar mı vicdandan ve insanlıktan yoksunsunuz? Ben ki, ben ki siz buralarda sıcacık yataklarınızda yatarken Kuzey Irak'a gitmiş bir insanım. Kuzey Irak'ta Kürdistan dedikleri yerde Kerkük ve Musul valilerin odasına gitmiş, oradaki Kürdistan haritalarını yerle bir etmiş adamım. Ben ki bunları yaptığım için yollarına P K K tarafından mayın döşenmiş, hayatı tehlikeye atılmış. Orada detayına girmeyeceğim, canını bir mücadeleyle kurtarmış bir adamım. Siz kim oluyorsunuz da beni P K K ile yan yana gösteriyorsunuz? Sizin ağababalarınız P K K ile Oslo'da, Oslo'da dedikodu yaparken, Oslo'da pazarlık yaparken biz bu milleti savunduk. Biz bu ülkeyi savunduk. Bu ülkenin istikbalini savunduk. İşte fotoğrafın gerçeği burada. Sol tarafımdaki e, şu anda halen Londra'da görevde olan başkonsolosumuz, sağ taraftaki Londra'daki büyükelçimiz. Yanımda da bir İngiliz büyükelçi e, milletvekili var. Onun yanında Enfield Belediye Başkanı var. Onun yanında da Haringey Belediye Başkanı var. Beyler yememiş içmemiş, yan taraftaki fotoğrafları kesmişler. Ortadaki dört fotoğrafı koymuşlar. Ondan sonra diyorlar ki Turhan Çömez'in P K K'lılarla resmi var. Yazıklar olsun size. Yazıklar olsun sizin ahlaksızlığınıza, terbiyesizliğinize, acziyetinize. Utanmalısınız. Bütün gün P K K'lılarla düşüp kalkan, onlarla pazarlık yapan, onlarla aynı masada oturan, onlarla açılım saçılım diyerek milletin istikbalini mahveden sizlersiniz. Yahu siz değil misiniz Kuzey Irak'tan Y P G'yi, P Y D'yi bugün Türkiye'nin başına bela olmuş Kuzey Suriye'deki bu terör devletinin elemanlarını Kuzey Irak'tan geçirip onların yemek masraflarını veren siz değil misiniz? Hepsinin belgeleri var. Utanmıyor musunuz bunları söylemeye? Sabahtan akşama televizyonlarda kara propaganda yapıyorsunuz. O yetmiyor. Elinize geçirdiğiniz yerel medya gücüyle, besleme medya gücüyle insanlara iftira atıyorsunuz. Hepsini mahkemeye vereceğiz. Hepsini ne varsa tek tek ve hesaplarını verecekler mahkemede. Ve utanç duyacaklar. Bu ahlaksızlıkların altında ezilecekler. Ve Türk milleti, Türk milleti buyurun. İşte sağ taraftaki terörist dediği, P K K'lı dediği adamın Emine Erdoğan'la resimleri. Ne diyeceksiniz buna peki? Hadi bakalım çıkın, ne söyleyeceksiniz buna? Utanmıyor musunuz? Erdoğan'la da resimleri var. Mahkemeye onları da sunacağım. Ya siz ne kadar ahlaksız bir adamsınız. Ne kadar seviyesiz bir adamsınız. Ne kadar çaresiz bir adamsınız. Ne kadar koltuk sevdalısınız. Ne kadar karakter yoksun insansınız ya. Utanmıyor musunuz böyle terbiyesizlik yapmaya? Biz bu ülkenin cefakar, fedakar insanlarıyız. Tertemiz siyaset yaptık. Ahlaklı siyaset yaptık. Siz sıcak yataklarınızda uyurken biz Kuzey Irak'ta P K K'nın Kürdistan haritalarını yerle bir etmiş insanlarız. Yolumuza mayınlar konmuş. Ve ben milletvekiliyken yaşanmış bunlar. bir Mart tezkeresine tek başına mücadele etmiş bir insanım ben. Ve bedel ödemiş bir insanım. Sizler hepiniz rant peşinde koşarken, o sarayın ışıltılı salonlarında keyif çatarken ben Londra'da sokaklarda yatmış bir insanım.
Londra'da banklarda uyumuş bir insanım. Sokak süpürmüş bir insanım. Tren gişelerinde bilet satmış bir insanım. İngiltere tarihinde örneği yok. İlktir. Sıfırdan İngilizce öğrenmiş, yeniden orada hayata tutunmuş, üniversitelerde bugün kanser ameliyatları yapan bir hocayım ben. Ve bir sağlık merkezi açılışında yanımda büyükelçi var, yanımda başkonsolos var. Bunları çıkartıyorsunuz. Bir İngiliz e, milletvekili var, iki tane de belediye başkanı var. Çarşaf çarşaf utanmadan, sıkılmadan diyorsunuz ki <clears throat> bunlar P K K'lı. Ancak ve ancak sizin gibi zeka yoksunu, I Q'su yetmişlerde dolaşan zavallı ve sığ insanların inanacağı bu yalanlara sığınmakla kendi istikbalinizi hazırlıyorsunuz. Kendi geleceğinizi hazırlıyorsunuz. Şurada beş gün kaldı. Bu ülkede yeniden hukuk gelecek. Bu ülkede yeniden demokrasi gelecek. Bu ülkede yeniden insan hakları ve özgürlükler olacak. Ve siz adil bir yargı önünde hesap vereceksiniz. Hakkaniyetli bir yargı önünde hesap vereceksiniz. Emine Hanım'la yan yana fotoğrafı olan bu insana, bu belediye başkanına P K K'lı terörist diyerek beni itham etmenin faturasını yargı önünde ödeyeceksiniz. Sesim yüksek çünkü hakikaten öfkeliyim. Bu kadar mı çaresiz olur insan? Bu kadar mı ahlaksız olur? Bu kadar mı seviyesiz olur? Bu kadar da insa, izan yoksunu, ahlak yoksunu olunur mu? Utanmıyor musunuz siz? Ama öyle bir e, manzarayla karşı karşıyayız ki işte Ankara'daki tek adam ucube rejiminin yansımalarını biz sahada da görüyoruz. Ben yaptım oldu. O nobran, o küstah, o üstenci, o tek adam rejiminin, o ucube sistemin ahlaksız yansımalarını sahada da görüyorsunuz. Ben istediğimi yazarım. Bana kimse hesap soramaz. Çalarım, çırparım, hakaret ederim, dedikodu yaparım, yalan söylerim. Kimse bana hesap soramaz. Niye? Çünkü ben devletim. O iş bitti artık. Türkiye'ye demokrasi geliyor. Türkiye'ye hukuk geliyor. Türkiye'ye insan hakları geliyor. Türkiye'ye medeniyet geliyor. Siz kara yalanlarınız içinde boğulurken Türkiye'ye bahar geliyor, aydınlık geliyor. Şurada beş gün kaldı. Bütün bu çirkefliklerinizin, bütün bu terbiyesizliklerinizin, bütün bu ahlaksızlıklarınızın hesabını vereceksiniz.
Evet. Ee, gerçekten öfkelenmemek elde değil. Çünkü e, özellikle Melih Gökçek e, bu tür şeyleri sık sık yapıyor. Yani muhalefete dair e, herkesin günahını alarak, araştırmadan ya da bildiği halde algı çalışması e, yaparak e, bir yerlere yaranma derdi içinde. Ben öyle görüyorum açıkçası. E, doğru olmayan şeyleri doğruymuş gibi e, kitleye sunmak e, ne etik, siyasi etik e, açısından kabul edilebilir bir şey, ne de genel ahlak açısından. E, bu da onlardan biri Turhan Bey. Buna inananın olacağını düşünmüyorum ben açıkçası.
Hayır, kimse inanmaz. Ee, yerel bir gazetede bugün yayınlandı.
Evet.
Hiç kimse inanmaz. Balıkesir halkı feraset sahibidir, basiret sahibidir. Buraları Kuvayi Milliye ruhunun filizlendiği bir coğrafya.
Fakat ben bu yalanları ortaya atarken, bu yalanları yazarken nasıl bir vicdansızlık, nasıl bir ahlaksızlık, nasıl bir izansızlık yapabiliyorlar bunu anlamakta zorlanıyorum. Ve insanların buna inanacağını düşünmeleri bile bunların içinde bulunduğu vahim durumun, psikozun net bir göstergesi.